Gençlik Meclisi şu sebepten dolayı önemli. E, gençlerimizin e, başkanlarımıza e, yönelik mesela fikirlerimizi falan e, söyleyebileceğimiz, sunabileceğimiz bir e, köprü görevi görüyor. Bunun için bu kadar önemli. E, fikirlerimizi, yeni projelerimizi falan e, iletebiliyoruz çok daha rahatlıkla. Yani bu şekilde.
Başla.
Biz gençler olarak e, daha çok söz sahibi olacağımızı düşünüyoruz. Kazanan arkadaşımızı tebrik ediyorum.
Biz gençler olarak bugün Gençlik Meclisi için oy kullandık. Bu seçim gençlerle daha çok diğer büyükler arasındaki köprüyü, yani ulaşımı sağlayacak. Bunun için başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Erdemli'miz için artık biz gençler de söz sahibiyiz. Bu söz hakkını bize veren Erdemli Belediye Başkanımız Sayın Mükerrem Tollu Beyefendi'ye tekrardan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bundan sonra inşallah her şey Erdemli'miz ve biz gençler için de çok iyi olur. Bu projeyi hazırlayanlara teşekkür ediyorum.
Genç kardeşlerimiz bize oy verdi ve başkan seçildik. Bu projeyle gençlerimize hizmet konusunda bir köprü olacağız.
Ebeveyn olacaksınız. Allah nasip ederse sizlerin çocuklarınız olacak. Sizler de anne baba olacaksınız. Bu şehirde hayatınıza devam edeceksiniz. Çocuklarınızı büyüteceksiniz. Adaletli bir seçim olur. Kazanan kardeşimiz, kaybeden kardeşlerimiz olacak. Her biriniz bizim kardeşimizsiniz. Her zaman bu belediye sizin, bu kapılar sizin. Bu duygu ve düşüncelerle tekrar hoş geldiniz diyor. Meclisimizin şehrimize hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ediyoruz. Hoş geldiniz.
Biz gençler olarak Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün emaneti olan Türkiye Cumhuriyeti'ni ilelebet yaşatacak, muasır medeniyetler seviyesine getirecek kutlu ecdadın evlatlarıyız. Bu dediklerimi başarabilmek için öncelik diyor, birlik ve beraberlikten geçmektedir. Bir olup tek vücut olursak, aramıza nifak tohumları serpmek isteyenlere fırsat vermezsek Ulu Önder'in gösterdiği hedefe daha çabuk varmamız kaçınılmazdır. Ben bu yola çıkarken ayrıştırıcı değil, birleştirici olacağıma inanarak çıkıyorum. Bu inanca bağlı kalacağıma sizlerin önünde söz veriyorum. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Desteklerinizi beklerim.
Gençlik Meclisi Başkanlığı'na adaylığımın en önemli sebebi gençlerimizi milli teknoloji hamlesini aşılamak ve onların da bizim gibi ulusal ve uluslararası yarışmalara teşvik etmektir. Gençlerimizin kapasitelerini ve girişimcilik ruhunu ve düşüncelerini somut bir şekilde arttıracağız. Gençler sadece geleceğin de değil, bugünün de ortaklarıdır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Kıymetli arkadaşlar, şimdi oylamamızı yaparken ben öncelikle adayımızın ismini sizlere söyleyeceğim. Açık usul olacak, kameralar önünde olacağı için böyle olması daha doğru. El kaldırarak destek verebilirsiniz. Yalnız sizlerden rica ediyorum, kayıt altında olacağı için bir adaya oy veren arkadaşımız başka bir adayda el kaldırmasın.
Biz oy kullanıyoruz mu?
Evet. Hayır başkanım, gençlere ait meclis. <laughs>
Tamam.
Kıymetli arkadaşlar, öncelikle ilk olarak söz hakkı verdiğimiz Berat Tosun kardeşimize oy veren arkadaşlarımızın el kaldırmasını rica ediyorum. El kaldıran arkadaşlarımızın hemen ellerini indirmemesini rica ediyorum.
Yedi.
Bir, iki, bu sırada iki kişi var.
Yedi yedi.
Yedi.
Tamamdır. Oy birliğiyle karar verildi. Evet kıymetli arkadaşlar, şimdi de meclis adayımız Sayın Ali Öger Beyefendi'ye oy veren arkadaşlar. Sayın bitene kadar ellerimizi indirmeyelim.
Beş, altı,
Beş değil. Şurada mi?
Bu sıra şuradan yukarısı yirmi sekiz.
kırk beş. kırk beş daha.
Bu taraf böyle yirmi sekiz kişi efendim.
yetmiş üç.
Tamamdır. Oylamamız sonuçlandı. O zaman aday arkadaşlarımızı içeriye alabiliriz.
Dur, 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 dur.
Bir saniye.
İkisine de oy vermeyen var mı? Hiç çekimser olan onu merak ediyorum.
Çekimser olan var mı arkadaşlar? Onlar el kaldırsın.
Bir kişi çıktı.
Bir kişi. Şu anda görünürde bir kişi, değil mi?
O da bir düşünce. Seni de tebrik ediyoruz, o da bir düşünce değil mi yani?
Delikanlı, sen her ikisine de el kaldırmadın. Kıvırcık olan.
Vermedi.
Öyle mi?
Tamam.
Tamam.
Ayşe abla biz.
Bir kişi de çekimser. Onu da kaydet.
Tamamdır. Kameralar zaten aldı. Kayıtlar tamam. Erdemli Belediyesi Gençlik Meclisi Başkanı Ali Öger kardeşimiz olmuştur. Alkışlarınızla.
Hani biraz önce ben şey konuşurken Kültür Parkı dedik ya. Şimdi kameraman orada, dur çekme ya. Kameraman orada diyor ki ellerinizi kaldırın. Ali senin ismin neydi? Berat. Berat. Berat'la Ali kol kola geliyor.
Şaşırıyoruz. Sonra kaldırın abi iki eli. İki eli kaldırıyor. Yine şaşırıyoruz. En son Ulaş gel kardeşim bir. Ya da hangi Samet sen mi büyüksün Ulaş mı? Gel o zaman. Dur, elini titriyor. Rahatla diye yapıyorum. Hani sende bir heyecan var. Kardeş seçim bitti. Söyle kaldır. Aynen bak. Uyabiliyoruz. Ama ha, sağ ol. <laughs>
Kendimizi geliştirecek ya.
Ali niye titriyor? Gençler, hepinize teşekkür ediyoruz. Berat, Ali, ikinize de teşekkür ediyoruz cesaretinizden dolayı. Burada kaybeden yok. Tekrar söylüyorum. Hepimiz bu şehrin çocuklarıyız. Sadece laf olsun diye işte buna başkan dedik. Kardeş sen de yardımcısı olursun.
Evet, başkan yardımcısı olur.
Ha, olur biter ama önemli olan ne?
Berat'tan bu kadar basit.
Tekrar tekrar söylüyorum. Sizin düşünceleriniz, fikirleriniz. Hayırlı uğurlu olsun.